Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight oynuyoruz. Yanımda kadim dostum Berat var. Merhabalar Berat.
Merhabalar, merhabalar, merhaba.
Ne yapıyorsun oğlum?
İyi takılmaca. <laughs> Sen bak bak nasıl, nasıl cevaplar.
Yeni mi gördün?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar Berkay kaçırıldı. Fidye istiyorlar. Berat olayı size detaylı aktarsın. Anlat Berat.
Şöyle, şöyle bir duyum aldım. Ee, kaçırılmış Berkay. Ee, madde bağımlısı yapılmış. Ametem'e yattığını duydum. Ondan sonra fidye istenmiş ailesinden bir milyon T L'ye yakın.
Duyduğuma göre ben de bir duyumlar aldım. Duyduğuna göre insanlığı korumak için kendini adamış mı uzaylılara karşı?
Aynen öyle, aynen öyle ama madde bağımlısı olmuş sonucunda e, fidye parasını da ailesi karşılamamış bilerek, paraları varmış ama karşılamamışlar. Berkay'a değmez demiş. Ee, öyle işte. Amatem'de yatıyor kendisi.
O yüzden her like bilir arkadaşlar. Berkay'ın geri dönmesini istiyorsanız yorumlara like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen. Ama Amatem'den çıkması için Amatem'den çıksın diye para lazımmış. Ne alaka buna?
Her like bir lira. Haberiniz olsun. <laughs>
Aynen öyle krallarım.
O zaman buradan maç başlamadan Göktuğgillere selam, kucak dolusu sevgiler. Sen de yolla.
Aleyküm selamlar.
<laughs> Oğlum sen Göktuğ musun?
<laughs> Kendini Göktuğ mu sandı?
Bakalım ya, uzun zamandır oynamadık. Elimiz ayağımız soğuk.
Aynen, daha şimdi girdik yani. Demin oyun değil mi Arda?
Evet.
Kesinlikle.
<laughs> Daha demin girdik.
Aynen öyle.
Eli, ben diyorum ya elimiz ayağımız soğuk.
Bir,
Ayağımızla mı oynayacağız?
Ee, yeni mi geldik geri geldik diyoruz. Bu map güzel he.
Şey mi? Bizim aşkımız pazara değil mezara. <laughs> Ne alaka?
<laughs> Sen bizim ev kira diyordun ya sen bir ara.
Ee, ne alaka değil mi? Ne alaka?
Nalak.
Buradan olayı hızlıca bir dalış yaptık o zaman. Gel bakalım Berat.
Bu kim? Ya bu ne be?
Kim bu dalayarak ya?
Oğlum daha oyun yeni başladı amına koyayım. Bir bismillah.
Bu genç kim?
Sus sus.
Sen düştün galiba.
Bende bende bende.
Balkondan mı düştün?
Nereye gittiğini göremedim lan adamın.
Bir an var arkamdan koşuyor sandım, o değilmiş. Ya hay ananı.
Bu bana geldi. O neymiş lan öyle? He, iki tane olan mis dedi.
Klon, klonundan kaç onu.
O benim oyun F P S drop yedi lan.
Bana getiriyor ya gene amına koyayım. Ama harbiden
Kastı öyle. Lan nereden bilebilirim kanka ya? Gel oğluş gel.
o palet var ya, ona güveniyor. Adam ışınlanıyor şu an sana, kaç. Kaç kaç. Öldün.
Ya bir de bunun klonu vardı değil mi?
Evet. Hem ışınlanabiliyor hem de klon atabiliyor.
He dur dur. Hı hı.
Kılıç attığı zaman.
Güzel mal ettim bunu. Aptal arkamdan misledi hem de.
Kötü mü adam acaba?
Ya kanka. <laughs> Çok aptallık yaptım. Sandım o döner karşımdan da dönmedi. Dönen kavşaktan bırakacaktım da adamı.
Hemen daha hasta amına.
Güzel döndürdüm ya orada.
Ananı bacını. Bu bağırıyor bir de koşuyor. Bu ne?
Kanka yeni güncelleme değişmiş ya galiba. Ya geliyor bizim adam bana.
Oğlum çok salak lan bu katil. Aptalın önünde giden.
Hmm, a- ba- bana arkadan mis attı amına koyayım az önce.
Anneni sikeyim. Tövbe tövbe.
<laughs> Sarı dolar yiyeceğiz, küfür yok.
Oğlum yılmak yoku koymayı unutmuşum ben. Ne, neyin sarı doları ya?
Etek altından bak bakıyorum ya. <laughs>
<laughs> Kimsin de sarı dolar yiyorsun sen?
Yani.
Beni al beni.
Yok yok yine bende ya galiba.
Değil değil gel.
Yarrak değil amına koyayım.
Bizim adamlar ne yapıyor?
Kafanı sikeyim ya.
Bizim adamlar.
Senin lafına güvendim he. Kanka bilmiyorsan deme bak, seni kurtarmaya geleceğim. İşi zorlaştırıyorsun amına koyayım, gördüm.
Tamam tamam aldı beni. Aldı beni.
Hay bak yine ışınlanacak ya.
Babaannenle tanışacağım biraz. Kim ne diyorsun oğlum?
Sen ne tilt bu orospu çocuğusun ya. Kanka var ya. Yok yok bak ışınlanacak sandım. Ee, bunun iki adam birden yürüyor ya bunlar sana.
Hmm. Nereye geliyor?
Paket oldum anladın mı?
Benim özelliğim var bir tane. Asan kişiden sonra sen görüyorsun ya mesela onun etrafında ya senin.
Hmm.
Ananı geldi adam bize.
İki kere beni aldı ya, ben bunun anasını.
Dur şunu tutayım geliyorum sana direkt. Ya da durma. Gelsene şuna gel gel. Can basayım sana bir.
Kitim var da.
Gel gel. Aptal gelsene ne yapıyorsun?
Dur adam geliyor adam. Ben bilmiyor mu kanka?
Tamam da zamanında Ner- nereye gidiyor ya bu? Seni duyuyor şu an o.
Hmm.
Arada yakalanacaksın.
Kanka ben ne aptalım ya.
Çok kötü gameplay. <laughs> Neyse ilk el, el soğukluğu deriz.
Öldü demeyiz.
Deriz deriz. El soğukluğu. <laughs> Bel soğukluğu mu vurdu?
Öf. İki tane jeneratör var ya.
Kanka siz kaçarsınız da.
İzle beni ha. Çıkma oyundan çıkma.
Tam çıkmam çıkmam. Vallahi çok kötü gameplay attım bu maç. Evet, şimdi Berat'ı izlemekteyiz. Kendisi küçük Grimes'i yiyecek gibi duruyor. <laughs>
Nasıl? Arıyor o bak orada.
Peki arayış da burada. Gördü.
Nasıl gördün amına koyayım o orospu oğlu.
Orospu oğulları. Bir akıllı sensin değil mi orospu çocuğu?
Ye ye ye.
<laughs>
<laughs> Enayiyle daşağa geçtim. Ey.
Berat adamı tamamıyla mal ettikten sonra. <laughs> Aptal.
Oğlum tek atma kanka. E, ne yapayım ya?
Enti enti güzeldi. Diğer adamlar ne yapıyor? Bunlar kaçar ya. Biz quit atalım.
Bak Arda ben Ş, beni kurtardılar belki de.
Hı. Aynen.
O, o paleti şey yapmamak daha iyi. Adam şey yapamıyor.
Evet.
Paleti devirmemek daha iyi. Hemen böyle devirirsen adam kırıyor ya, ortada kalıyorsun gene.
Aynen.
Enayi gibi.
Biri dolapta saklanıyor. Aa geldi.
Aldı beni. Ama vuracak bir tane ona. Yok vurmadı. Kaç kaç kaç. Nerede lan? Geliyor. Niye beni bana gelmedi salak?
Hı.
Ona vurmuş bir tane. Bizim diğer ipneyi bulmak lazım ya. Nerede ki?
Medical kit çıkarsa beğenilere abanıyoruz.
<laughs> Like artı abone, çanları da çalmayı unutmayın dedik ve Berat Berat Grimes küçük Grimes'ı yuttu.
Ananı sikeyim. Oğlum bu niye bana geldi? Öldük.
<laughs> Ah lan. Bence Rick Grimes bunu alır he. Tuzak muzak kurar.
Alır oğlum.
<laughs> Bunu bağlamak mı lazım?
Bu, bunu bağlayacaksın. <laughs> Kafasına füzeyi atar öldürür bunu.
<laughs> Şey değil mi? Bunun el ayak bağlı olacak. Yaslayacağım bir de duvara bunu.
Ee, ters olacak bir de.
Evet.
Beyni aksın.
Leon Kennedy count me dedi. Bu çok lazımdı. Oğlum az önce ondan dolayı kazanamadık. Evet, ikinci oyunla beraberiz. Hemen hızlıca olaya giriş yapalım. Bu sefer o gitti değil mi el soğukluğu?
Ver gitti gitti.
Bu sefer gitti. Bu arada daha çok böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı, bir de ne yapmayı unutmasınlar Berat.
Like atsınlar gene.
<laughs> Oğlum öyle demeyeceksin. Çanları çalmayı unutmasınlar. Çanları çal.
Rick Grimes var bak yanında. İki tane iki Rick Grimes seni var ya alırız ya Leon Kennedy.
<laughs> Ayağımı denk mi alayım? Ayağını yorganına göre uzat derler, bilir misin?
Aynen. Bu TikTok'tan yazan kopil vardı ya bana.
Aynen.
İn- İstek atmış.
Aa, Daryl Dixon geldi lan. Gördün mü?
Ben de P harfi çalışmadığı için K ile yazdım yanlışlıkla.
Ne yazdın? Are you guys couple? <laughs>
Sen yazsana.
Bergay'ı hatırladık mı?
Yazdın mı?
Yazdım. Are you... Amına koyayım şey yazdım.
We, me too.
İyi bak, yeah yazmış. Nice yazdım. Olaya dalış yapalım yapalım. Ama sen kanlı yüzü kullansana amına koyayım, daha güzel duruyor.
Bir ara kullanıyordum da saldım.
Ben Leon'un kanlı yüzü arıyorum şu an. Arayışta mıyım?
Ee,
Aa şey ee, zıplayan var ya, Kaneki.
o en sevdiğim be.
Kanka ben sevmiyorum.
Var ya.
O P bence bu ya.
Kovala, kovalanmasından en hoşlandığım adam bu.
Ee, evet bu güzel.
Bir tane böyle akıllı oynayan bulamadım yani bu, bunlardan. Şimdi ben böyle dedim ya adam ağzımıza sıçar ya.
Hmm, Silent Hill. Bu arada Silent Hill'da güzel korku oyunu. <laughs> Şu an oynuyorum. İnfosunu da verelim.
Lazım info.
Brick nereye gitti ya? Overthink'i bırakın kardeşim. Gel şunu bitirek.
<laughs> Sus sus.
Oğlum ilk defa Daryl görüyoruz lan.
Harbi ilk defa oyuna geldiler.
İşte lan dördüncü sezonda bu arada buluşmaları kesinmiş ha. İzlersin değil mi onu döndüğü zaman?
Tamam o, o dönerse izlerim.
Şu an zaten bir işi var. Bir tane kadını kaçıracak İspanya'da, sonra geri dönecek Carol'la.
Hı hı. Tamam izlerim o zaman.
Rick, Rick zaten şu an şeyde e, Amerika'da orada e, nedir? Hmm, Alexandria'da zaten Rick şu an.
<laughs>
<laughs> Gel.
Kus amına koyayım.
Daryl'ın bağırışını duydun mu? Daryl var ya harbi bunları alır ya.
Kanka harbi Daryl var ya bunu yumruk manyağı yapar he. Ama yok.
Daryl harbi çok içer oğlum ya.
Ya iyi çar da.
Gördüğüm
Kanka iyi çar da Kaneki alamaz. Kaneki şey böyle. Kol mol çıkarıyor amına koyayım. Siker Daryl'ı.
gördüğüm en iyi çar falan Rick ya, Daryl.
Tamam be.
Burada niye git? Otur oğlum, adam aşağıda, mal mısın?
Tamam.
Bak pembe gözüküyor adam.
Yok o senin şeyde görünüyor.
Ben de gözüktüm, sende de gözükmesi lazım.
Ya da ben o tarafa bakmıyorumdur.
Dur. Sen şu arkaya geç, ben Daryl'a gideceğim.
Tamam.
Bunlar duo ya. Kurtaracağım diye bu da öldü. Ben de öleceğim şimdi bu yüzden. Üçümüz de buradayız amına koyayım. Avel gibi.
Ben yapıyorum yukarıda bir tane. Hadi be.
Ama bizim Rick salağın önünde giden amına koyayım. Adama can basayım. Peşinden gidiyorum, durmuyor adam.
Yaptım bir tane aşağı geldim.
Dursana, bu eşek gibi koşuyor ya. En salak Rick fanı olabilir bu adam. <laughs> En akıllı Rick fanı mı?
<laughs> Oğlum sus lan.
Ama adam durmuyor durmuyor. Üst kata çıktı illa öyle.
Ben alttakine gidiyorum. Katil üstte mi?
Yo. Bak Daryl astı şimdi. De Aa nereye astı?
Yukarı asmış.
Hangi yukarı? Ha bizim katta.
Evet. Ben aşağıdayım da tekrar yukarı çıkacağım yere.
Ben jeneratör ben jeneratörü tamir edeceğim. Gitsin arkadaşını kaldırsın amına koyayım. Bana ne? Deme.
Oğlum bu nereden geldi lan?
Öyle deme. Haberim yok da üç iki tane jeneratör kalır. Ben bunu yaparım.
Hmm. Oğlum bu ne yaptı lan?
Tutmuştur seni.
Aynen tuttu o beni ya. Bir şey yaptı orada. Kanka ben yine güzel oyaladım aslında bunu da.
Evet yaptım bir tane ben. Bizim Daryl da kavgadan hiç eksik olmuyor. Yanında mı?
Aa sarstı onu aynen. Kanka oynamanız lazım artık. Ben bunu bayağı oyaladım burada.
Ben yaptım yapıyorum yani. Jeneratör tamir ediyorum zaten şu an. Bizim Rick bir şey yapmıyor. Hiçbir iş yapmadı adam.
Sarsamadım bu sefer ya. Ben düşeceğim de. Oyalayayım düşene kadar.
Tamam ben sen kovalattın ya ben yaptım bir tane helal. Arda!
Kanka çok hızlı koşuyor. Yapacak başka bir şey yoktu benim ben.
Arda Daryl Daryl la- yardım lazım mı dedi. Ben Rick de şey dedi. I appreciate that dedi.
Ee, bunun için minnettarım değil mi?
Aynen.
Kanka harbi karşılık var ya, tam aptal amına koyayım he. Lan ben zaten üstte oyalıyorum. Sen niye jeneratör yapmak yerine geliyorsun ki yanıma?
Dur dur ben geleceğim sana.
Ben bayağı bir kovalattım bunu yukarıda.
Mal aşağı gitti amına.
Kanka bu ikisi çok salak ya.
Hemen Şş, sana, sana dur bir sana hemen cam basacağım tamam mı?
Bir tane daha yaparlardı.
Durduğun yerde dur.
Kanka gerek yok. Bende direkt iğne var, iğne.
Tamam.
Bak şimdi ben şu iğneyi basayım şurada.
Tamam şey merdiven merdivende bir tane sandık vardı. Açacaksan orayı aç.
Tamam açarım, bekle.
Anana ne oluyor lan? Oğlum Silent Hill map'i ya bu.
Hı.
Do- dolaptan ceset düştü amına koyayım. Anlamadım. Gel gel bak burada bir tane sandık var.
Ben alt kata atladım. Jeneratör orada vardı. Karşıma çıkmasın.
Aa medical kit buldum lan.
Tam o tarafta.
Gel gel.
Kanka
Mer- merdivende.
kanama dur durduran iğne çok işe yarıyor bu arada. Gördüm onu lan. O ileride o.
Ben şu köşeden jeneratöre gidiyorum.
Adam adam beni hiç kovalamadı diyecektim. Ananı önüme geldi adam. A- önüme atladı. Ya ben bizim Rick'i kovalıyordu. Ben birden savaşa ortak oldum.
Hı. Ben oturdum bir tanesine de burada çok riskli aslında ya. Ben burayı salacağım.
Mal beni görmedi amına koyayım. Katil çok mal ya. Bilemezsin var ya.
Üstüne gidiyorum.
Ananı can bas. Gel gel burada burada gel. Bak burada al şunu.
Gel.
Bana bas gel. Katil gel, geri kaç kaç kaç.
Direkt aldı seni ya.
Ananı buldu beni gördü amına koyayım.
Tam neyse ilk asılışın. Bir şey olmaz.
He. Daryl yapmış bir tane. Bir tane kaldı ya gideriz.
Aa tam ben Daryl'ın yaptığını yaptığına geldim de bu nereden geçmiş oğlum buraya?
Beni alsan beni. Geliyor sana geliyor.
Gördüm. Ananı ya kanka işte bunu diyorum kanka ya.
Niye adamın önüne çıktın ki?
Oğlum adamın önüne çıkmalık bir şey yok. Adamın zıpladığı mesafeyi görmüyor musun? Tak. Çabuk ol ananı sikeyim Daryl önümde kaç.
Oo Daryl ikiniz de düşerseniz orada oyun bitti.
Daryl'la beraber siki tutmaca. Ben düştüm de. Kanka bak ben orada onu gördüm zaten. Ben içeri girince dışarı çıkar mantığıyla şey yaptım. Adam direkt zıpladı amına koyayım. Hani bunun zıplama özelliği var ya.
Medikal kitin var zaten. Sen dur alayım ben direkt bas kendine ya.
Tamam tamam. Ananı ya.
Yani Rick öldü.
Hmm.
Oğlum bir kere ben asılmışım en az lan.
Oğlum bana gelmeniz lazım, ben öleceğim yoksa.
Dur hemen geliyorum dur. Nereden geliniyor oraya?
Şurada bir yerde aşağı atlama yeri olacaktı. Bak benim bulunduğum tarafın sağ tarafında.
Hani?
Orada bir yerde. Oğlum K T beni kempliyor ya.
He dur buldum buldum.
Önümde önümde. Yok gitti aslında şu an.
Geldim ki. He, mal. Gel şimdi bana gel. Gel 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 geliyor. Sağdan gir. Yukarı çık gel. Önüme, önüme geç. Kaç kaç. Ey mal. Kaç oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum ben nereye girdim? Ananı sikeyim ya.
Arda.
Kanka ben orada ne yapacağım bilemedim. Karışık orası ya. Map'i bilmiyorum ya.
Hay seni o doğranı sikeyim ben ya.
Nereye götürdü?
Aa, kaçabilirim lan belki. Yok da astı beni. Kanka vallahi güzel oynadım aslında da çok mallık yaptım sonunda yine ya.
Benim Daryl'ın yaptığı şeyi bulmam lazım yoksa oyun gidiyor.
Kanka yok yok, bizim mallar yüzünden öldük. Başka açıklaması yok.
Daryl'ı Daryl'ı bir ara ne, şey izle bakayım nerede?
Tamam bir dakika.
Ha?
Kanka o nerede? Bir yerde şu an C T R L bekliyor. Aşağı katta. Galiba diyeceğim.
Önüne, a- önüne atladım gene adamın. Bacının amına.
Bak tutuyor kanka ya.
Ya tutsun da önüne atladım gene mal gibi. O kötü oldu.
Daryl jeneratör tamir ediyor. Bak yarım bir tane buldu.
Tamam dur ko kovalattırayım şunu.
Hmm.
Oğlum kum torbası niye çalışmıyor benim? Aa buradaymış ya.
Hmm. Tam sende katil hala.
Ee
Mal lan bu.
kaldım amına.
Neyse iyi kovalattın yine.
Yok be bir şey yapamadım da.
Lan yine zaman geçirdi kanka.
Niye?
Daryl onu bitirdi. Adamın önüne çektin katili. Bu seni alamaz ki tek başına.
Dur ben hiç şey, space basmayayım öleyim o hatta. Gelecek mi lan?
Onunu sikeyim, katil ne yaptı lan? Aa geliyor aslında. Bekle.
Tamam.
Diyeceğim de yok yok tuttu. Buna fatality gelecek.
Belki beni alıp düşer belki.
Olabilir. Göründüğü kadar acıtıyor mu dedi. Bir şey dedi bak orada Daryl.
Abu! Abu!
<laughs> Ne yaptı değil mi?
Nereye gitti?
Sağdan gelir arkandan.
Bizim Daryl kaçmış adamdan.
He harbi lan.
Hangisi kaçmış?
Bir dakika izleyeyim onu. O şu an koşuyor.
Sen nerede ölmüştün? Sen nerede ölmüştün?
Ben yukarı katta öldüm.
Medikal kitini almam lazım senin.
O yukarı doğru çıkarken vardı ya beraber yukarı çıktığımız yer. Daryl da öldü.
Benim kum torbası özelliği gene gitti amına koyayım. Vardı.
Yok Daryl ölmedi de. O bu geri ayağa kalkabiliyor mu özelliksiz?
Neredesin? Nerede öldün acaba? Ananı s-
Ama o seninle beraber yukarı çıktığımız yolda öldüm. Önden geç dedin ya.
Öldüm amına koyayım ya. Öldüm ya.
Oğlum Daryl yine ayağa kalktı amına koyayım. Bu ne yapıyor lan?
Kanka map de kötü ya. Çok sıkışıyor amına koyayım. Bilmiyoruz ya.
He.
Bu Daryl kaçacak mı lan acaba?
Ama bu Daryl'ın harbi yerden Daryl'ın kendi özelliği oğlum o zaman onlar.
Evet evet direkt kalkıyor kanka.
Adamın pa- pahalı olma sebebi o ya.
Hmm.
Dizinin başrol karakterini bu kadar güçlü yapmamışlar, adamı yapmışlar ama.
<laughs> Bak Daryl dolapta saklanıyor. Neyse ayrılıyoruz. Bu maç G G's arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yapacak başka bir şey yok.
Bir kapat ya, bir kapat.